Gün birlik günüdür. Gün dirlik günüdür. Gün kardeşlik günüdür.
Madem ki tevhidde birleştik, şimdi müminin yumruğunu kafire gösterme vaktidir. Hak Teâlâ'nın adıyla Bismillah. Allah'ım. O donanmayı buraya Haliç'e sokmanın bir yolunu bulacağım.
Bu zinciri kimse aşamadı. Ben kimse değilim.
Sefer vaktidir. Tüm ordumuz Theodosius surlarının önünde zafer naralarıyla hücuma kalkacağız.
Sanırım bu sefer Mehmet'in muhafız birliği bile saldırıya geçecek.
Bugün yalnızca bir şehri değil, bir çağı fethetmeye gidiyoruz.
Mehmed, Fetihler Sultanı yarın T R T bir'de.